bir altı iki Survivor videosu çekmek istiyorum. Lanet olsun. Tabii bir altı iki e, hiç artık göremedim şu an hayatımda. Yani birkaç kere Survivor oynadım. Dolaştım sırf. Hiç artık göremedim. Survivor herkes biliyordur artık. Sıradanlaştı. bir altı ikinin Ege'den sonra ilk Survivor'ını çekmek istiyorum. Mineclub T R'de zaten yeni bir kulüp. Aslında ismi ben bulmadım ama kulübü birleştiren falan benim. Rum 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 rum. Bam bam bam. on on bir F P S alıyor, düşük ya. Ama onu bulamayanlar dahi var. Yazık. Kesin şu yaprakları. Ben sarpım, elimle odun keserim. Neyse. Biraz odun toplayayım ben. Videoyu durdurup geliyorum iki dakikaya. Devam ediyorum videoya arkadaşlar ve hayatımda bir ilk oldu. Şöyle. Göstermek gerekirse at buldum. Uhu, at, at, yuppi, yuppi. At buldum hayatımda ilk defa. Bekleyin, birisi geldi. Ona bir bakıyorum, hemen geliyorum. Geri geldim. Game mode'u almıştım daha demin. Ama odunları bakın. Odunları adam akıllı kestim. Ona yani şey yapmayın. Evcilleş, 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 lanet olsun, atma. Atma, ona koyarım. At bulmak için game mode'u almıştım ve buldum da. Kesinlikle kendim yapmadım. Artık evcilleş yani at. Hadi. Kalpleri görelim. Kalpleri görelim. Oh sonunda. Bunun adını ne koyacağım? Ege koyacağım. Şaka lan. Dalga geçmek gibi olmasın. Ege koymam.
Şunları işleyelim. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Kal lan orada tipsiz. Hepsini işleyeceğim. Anasını satayım. Hepsini işleyeceğim. Bak bak bak. Odun kömürünü nereden elde edeceğim? Keserim odun. Creative'de olmaya alışmışım abi. Bu ne? Bu ne biçim ezikliktir? Hakta ancın vardır burada. Kömürümüz var işte. Eh. Ha siktir. Bekleyin be. Parlak tam. Video ayarları. Gidelim. Biraz kasıyordu da uzakta. F P S'si düşüyordu. Ha ben ne şanslı adamım ya. Hem at buldum hem şey. Bundan. Dam di dam di da di da. Ova biyomunda çıkıyor arkadaşlar at. Yani şimdi fark ettim. At bulamayan arkadaşlar için söylüyorum. Ben Ege'nin game mode'u alıp şey yaptığını sandım ya. Abi ya. Bir de düzlükte at bulamıyoruz. O gibi bir sıkıntı var. Bulursak da çok acayip nadirdir. Çünkü ben hiç bulamadım. Bu arada şey, bir villager görmüştüm bir ara. Adam Diamond Horse Armor var, armor vardı. Bir de şey vardı. Amına koyayım. Of, pardon. Bir de e, eğer vardı. At şeyi koysaydı keşke oraya. E, yumurtası güzel olurdu. Bu arada odunun bol olduğu için böyle atraksiyonlara giriyorum. Küçük hoş bir ev istiyorum. İki katlı olsun. Sen miydin kardeş? Sendin değil mi lan? Evet senden. Bakalım. Sendin sendin. Bum, bum, bak, pow.
Büyük ihtimalle multi oynayacağım. Yani büyük ihtimalle. Survivor'ı bu map'e multiye taşıyacağım yani. Ama çili multi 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 multi. Baba bara bara bamba bak. Neyse ya. Zaten ilk bölüm nasıl hayatta kalacağınızı biliyorsunuzdur. O yüzden pek gevezelik yapmayacağım. Ya milyonlarca ilk gece hayatta kalma videosu var anasını satayım. Var yani, var. İki dakika sonra geliyorum, bir bekleyin. Geri geldim. Geldim. Evet. Biraz yerleştim. Hiç rahat değil. Rahatlıktan eser yoktu. Birazcık daha. Ah, tamam. Böyle süper. Mikrofonu da şöyle ayarlayayım. İnşallah duyabiliyorsunuzdur. Neyse. Devam edelim. Of. Oldu ya. Artık da bir şey yapmıyorum. Yedi. Of. Odun bulmak hiç istemiyorum. Nedeni oduna hiç ihtiyacım yok. Odun zaten sadece kömür yapmak için kullanılıyor. Odun kömürü. Ben de texture pack açayım mı diye düşünüyorum. Açayım mı? Ranger pack oldu bu arada. Texture pack. Texture pack değil.